Herkese merhabalar.
Merhabalar,
<laughs>
Arkadaşlar.
merhabalar.
Biz dışarıya çıktık arkadaşlar. Hava serin esiyor ama yine de Azra'yı dedik bir hava alsın etsin. Çocuk çıkmıyor, evde hep kapalı, dur dur da hasta
Baba
Hmm, nasıl güzel açmış bakalım lale.
oluyor.
alayım mı?
Al.
Evet, çiçekler açmış, laleler. Dedik öyle bir yürüyüşe çıkalım, gezelim. Hem de perde vereceğiz arkadaşlar bizim evin perdesini.
Ay bir şeye bak.
Odanın biri şey oldu biraz, güneş göre göre yıpranmış da onu değiştireceğiz.
Şuraya.
Ve perde verelim dedik, hem de bir hava alalım dedik.
Bir tek lale kal.
Öylesine çıktık bakalım. Evet şöyle.
Arkadaşlar bakın. Çok güzel.
Ablam lale toplamış.
Gördün mü? Çıkıyor canerikleri.
Ağaçlar falan açtı arkadaşlar şöyle, bazıları soğuk oldu da bak
Arza caneriklerine bak.
Ay çok tatlı.
bazıları duruyor şöyle.
Alma. Demek ki hepsini almamış.
Heh. Hepsini almamış. Evet, bunlar bayağı beyaz duruyor.
Bazıları
Şöyle bizde Kardelen
gece
Arkadaşlar.
market var arkadaşlar, oraya gideceğiz.
açanlar almadı ya.
Arkadaşlar. Lalemin birisi gitti.
Uçar bebeğim, ne olacak, hemen durmaz onlar.
Saklayayım bari.
Şöyle bir markete gideceğiz, Azra'ya bir şeyler alacakmış.
Ne yapabilirim?
Onu alacağız arkadaşlar. Şöyle geziyoruz. Evet, şöyle dışarıdayız. Bu tarafa gitsene.
Hava soğuk.
Hı?
Değil mi?
Evet arkadaşlar, evet şöyle. Evet, gidiyoruz, biz çarşıdayız.
Ne yapıyorlar? İçinde yatarım demiş.
Şimdi Azra'nın canı midye istemiş de midye alacağız.
Şuna Melike.
<laughs> Arabaya bakın arkadaşlar. Küçücük
Midye'ye tutturdu da arkadaşlar midyeye bakma diyor şurada.
midye alacağız artık. Azra'ya şöyle.
Midyeci bu kız, midyeci. Kafana.
Çok soğuk ama.
Ay soğuk soğuk. Hastalanırsa yine de vallahi.
Evet arkadaşlar, şimdi yukarı eve çıktık biz.
Tutar mı ki ben?
Annem şöyle Allah'ım çilek almışmış bir tane arkadaşlar.
Bu da şey ısırgan ot.
Yerimiz yok da öyle çok severiz böyle şeyler dikmeyi. Şöyle ilan yer varsa şurada soğanlarımız var.
Durun kaçta çekmiş.
Şöyle biberlerimiz var, şey
Arkadaşlar.
Kaç kızım ben dikeyim.
oluyor. Biberlerimiz tekrardan. Kışın Azra arkadaşlar şey olur.
Biberlerimizi yeşer.
Böyle e, soluyor. Şimdi tekrardan yeşeriyor böyle maşallah.
Arkadaşlar bakın.
Al, Azram da çağla yiyor.
Çağla.
Şöyle bakın nasıl güzel olmuşlar.
Ama çok ekşi.
Melike yeşermiş bu da.
Ay Allah maşallah şunların güzelliğine.
Bunlar var ya arkadaşlar böyle kuruyor, şöyle çöp oluyorlar kışın. Yazın böyle yeniden tazelenirler.
Şöyle aloe vera'mız da var.
Yeniden şey olmuşlar bakalım.
Bunu arkadaşlar halamla ben yüzümüze sürdük.
Hep patlamış Melike. Gördün mü biberlerimi?
Evet.
Toplansa aslında iyi, tazelenir bu da. Biberlerini toplamıyoruz biz. Şu ne? Ha, güzelmiş.
Arkadaşlar çok ekşi.
Şurada şey çıkmış, ısırgan.
Şuraya ne yaptın hani bu tutmuş? <laughs> Isırgan çıkmış yanında.
Şey, neydi bu? Menekşe herhalde bunlar.
He.
Sarımsağıma bak. Bunlar sarımsak.
Her şeyden var bakalım kış. <laughs> Kışın şeyimiz hazır.
Babaanne Zeynep'in evinde bir sürü
<laughs>
Şu biberlere bak Melike.
çiçek var.
Ha, tohum yapacaksın onu işte bak şey.
Allah'ım ya. Hep biber kız ya.
Böyle aynen maşallah çiçeklerini gördün mü açmış bak nasıl
Toplamıyoruz ya. Kıyıp da.
Yazık arkadaşlar, kaktüse
güzel.
Kıyıp da toplamıyorum bir.
bakın.
Ay şu şey değil miydi ya?
Şunları aç.
Sümbül değil değil mi o soğan çiçeği?
Hangisi?
Ha, o şey mi?
Bunlar soğan.
Tap, kap, kaktüs
Onu deme şunu.
Bu şey, kaktüs.
ne olmuş?
Hmm.
Açacak mı yoksa?
Bilmem mi?
Bak şey olmuş, açıyor.
Evet herhalde açacak.
Bakayım.
Aha, açacak.
Hmm.
Bu açarmış böyle gösteriyorlar. Demek ki bu da öyle olacak.
Hmm, evet belki de.
Aynen.
Biz çünkü
Nereye dikeceksin anne çileği?
Çileği mi? Şuraya dikeceğim orta.
Olmaz ama öyle ya. Şey sıkmaz mı? Şu çiçeği sök bence şuraya dik ya. Bu tutmamış menekşe falan.
Nere? Tutar ga.
Ay bilmem zannetmedim de.
Şunu mu şey etsek ki? Bu da iyi olmuş he.
Ha. Orada şey olur ya, çilekçi olmaz mı? Dar bilmiyorum da yine de.
Ma marul akıla. Marulun kökünü söktüydü bu.
Ay Allah'ım.
Dur şura. Yaprakları kurumuş da dökül. Şu ortaya dikivereyim, bir şey olmaz.
Ha, vallahi bilmem sen bilirsin olursa.
Şura. Bak hele marullarıma. Aa, marula bak hele.
Hmm. Aa.
Gördünüz mü arkadaşlar? Marul ektiydim, buraya ekerdim. Bunlar soğan. Kıp. Bir metre olmuş bu, bakın hele şey sapı şeyini.
<laughs> Eh.
Kız neye yemezsiniz? Yiyin tu kırpın da yaz.
Yenir ya, toplayalım şimdi götürelim aşağı.
Tazecik. Bak hele şuna. Allah'ım.
Hmm, maşallah.
Kırpayım mı?
Kız.
Yazık. Böyle dikerim, yemezsiniz. Güzelce şöyle kırpın da mis gibi ekmeğe sarın sarın yiyin.
arkadaşlar çok ekşi. Çok da güzel tadı ama ekşi.
Çağla aldık az daha. Çağla çıkmış daha yeni.
Erik de vardı ama ben istedim.
Şey.
Erik şeydi kızım çürümüş.
Az daha.
Ya ama çürümüş, neyi satıyorlar ki?
Ama Çağla güzeldi.
Pahalı kızım, üç yüz lira derler daha. Yarın bedava düşer de. Gel.
Şöyle ortaya dikeceğim dedi annem. Şey açıyor.
Bir sefer diktiydim de şey olmamış yazık. Kur, ama bura güneş atar. Kurur mu ki kış?
Bilmem vallahi.
Yazın. Yazın pek güneş atıyor. Burası sıcak oluyor da. Bilmem, bir tane soğanımı söktüm. Bunlar çiçek açacak bence.
Arkadaşlar soğanlara bakın maşallah. Bakın. Hem de sulu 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 sulu. Yesim geliyor.
Neye kızım?
Soğanı bakın.
Ye.
Ne güzel.
Ekmeği sürüştür de ye kızım.
Aşk.
Tazecik. Sarımsak da diktiydim onlar da.
Aşağıda yiyeceğim.
Şeker şeker bol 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 bu bol.
Şöyle. Çok severim böyle bahçe uğraşmayı şeyini.
Arkadaşlar bakın.
Toprağını.
Göstereceğim. Diksin babanı.
Kocaman.
Evet.
Haydi hayırlı olsun.
Çileğimiz hazır.
Çileği de var. Reçel yapacağız.
Bakayım.
<laughs>
Ben yerim o çiçek. Ay ben yerim o çilekleri.
Çileği mi?
Az zaman yeterli.
Bakın çok güzel.
Hmm.
Aynı benim.
Yukarı evimizde arkadaşlar hala Azra'ya süslediğimiz doğum günü süsleri hala duruyor. Şey yapmadık. Balonlar da duruyor bak Azra'm, gördün mü?
Hala.
Bazıları fos almış.
Ama sekiz biraz fosalmış.
Evet ama şişirilir canım da yani.
Bir de yerinden geç.
Kutladık zaten. Şöyle buradaki evimizde.
Bir de yerinden geçmiş.
Evet.
Arkadaşlar bakın bana.
<laughs> Hmm. Ay benim bir taneme bakın arkadaşlar. Süsleri duruyor da.
Arkadaşlar hala yılbaşı ağacımız duruyor.
Evet, yukarı evimizde her şeyimiz var arkadaşlar böyle. Balonumuz, ışığımız.
Arkadaşlar bakın ben voleybol çok iyi oynuyorum.
Efendim anne.
Bakın böyle balonlar var.
Yok.
Böyle.
Bu da içeri odadaki çiçeklerimiz arkadaşlar.
Küçüklük.
Şöyle.
Arkadaşlar bakın benim küçüklük şeyim var.
Şöyle.
Neydi hala?
İçeri odada böyle çiçeklerimiz. Ben sevmem fazla da yukarı evde işte oturmadığımızda böyle kalıyor.
Hala burada bir şey gördüm. Balona bakın.
Hmm.
Fosalmış. Arkadaşlar ne hale gelmiş bakın.
Ee, bu çiçek de şey olmuş, gösterdim hani bu ne çiçeğiydi bu böyle, nasıl olmuş bu?
İçeridekileri gösterdin mi? Sümbül.
Aa, niye böyle olmuş sümbül ya?
Şey, güneş yakmış şöyle. Güneş atıyor ya çok.
Ama şunlar ne?
Onlar labada. Bak hele.
Ne o?
La, şey ya, hmm, pancar, yılan pancarı mı diyoruz biz bir şey diyoruz ya, bunlar labada diyor millet.
Labada mı? Ee, sök at bari, sıktıysa belki o mu şey yaptı?
Bu şey. Yok yok. Sıcak e, güneşten şey olmuş.
Çok güzeldi arkadaşlar. Bak şöyle açmıştı. Bak az bir parçası kalmış burada.
Çiçeği açtı çiçeği.
Aynı çiçeği hemen şu olmuş.
O şeyle uçlarını şey yakmış. Şunlar da şey kuzu kulağı diye şey yaptıydım. Öyle değilmiş, labadaymış.
Bu da temiz.
Ceviz. Şey yapsak mı ki öyle toparlasak bir şey olur mu ki?
Bilmiyorum vallahi nasıl.
Neye böyle dağıldı ki?
Bir bağlansa öyle iyi olur değil mi?
Şöyle toplayayım bari.
Arkadaşlar balonu patlatmaya çalışıyorum.
Şunları söküp versem ya.
Sök ya, onlar sıkmış bence çiçeği.
Olmadı, patlamadı.
Yeşilliği severim ya ben. Yani bir, bir şey için değil de.
Hmm.
Ana. Sökeyim mi?
Sök. Bu şuralar iyi tekrardan yeşillenir mi ki?
Hala doğalgaz şeyde.
Baba içeri almış bir şey olmuş.
Hala doğalgaz e, kırmızı da sıfırda.
Canım. Hı hı.
Kapalı kızım o. Böyle yol duydum Melike yeniden şey olmuş. Bak hele şunun güzelliğine.
Şeyleri var demek ki, kökleri.
Bu ne?
Bu da şeymiş, faydalıymış da.
Bu ne?
Bir ip olsa şöyle toplayıveririm de.
Aynen, var mı?
Ne bu?
Muslu kızım.
Ha.
Atayım mı kız?
Vallahi bilmem, yenmez. Yenir mi de at.
Babaanne bana su verir misin?
Böyle annem bol <laughs> yazma bahçesi buldu, ip bulamadık da.
Arkadaşlar. Arkadaşlar sütten bir değişik bir tat geldi.
Şöyle dursun bakalım nasıl olacak. Çok güzel olmuşmuş da yazık şey olmuş.
Yazık ya, güneş yakmış.
Çok güzel, hoşuma gittiydi. Ben bunu söküp atacaktım. Ee, pazardan aldıydım.
Biz bunu şeyden yüz birden aldık herhalde.
Ha yüz, yüz birden mi
Babaanne.
yüz birden aldık, şey olmadı, bir tutmadı.
aldık, pazardan mı aldık? Kurudu şeyi.
Annem de kurudu o şeyinde, tekrar yerini değiştirmiş herhalde, sevmişti.
Yok yok şey dedim, aman dursun dedim, şeyi dedim, patatesi dedim, şeyini atayım dedim.
He.
Arkadaşlar bakın pembe.
Evet, çok güzel açıktı kızım da böyle maalesef şey oldu.
O yerinde patlamış.
Sarı olmuş.
Burada havalar çok soğuk arkadaşlar. Yağmurlu dendiği gibi gerçekten.
Arkadaşlar sanki Kayseri'deyiz.
Çarşıya çıkmıştık ya, hemen geri geldik arkadaşlar.
Çarşıya çıktıydık. Geri kaçtık vallahi.
Donduk.
Şunu tuttum da dolaba bakayım.
Azram dedik hasta olur.
Azra.
Evet arkadaşlar, çektim çektim.
İçeri çektin mi şurada çiçeklerimizi?
Yukarı evimizde gösterdik.
Hala yatak odasını çekmedik.
He, neyse bebeğim. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Biz şimdi tekrardan aşağı evimize ineceğiz. Şöyle görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Herkese iyi akşamlar.
Arkadaşlar herkese iyi akşamlar.
<laughs>